Merhaba arkadaşlar, Pes Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Analig'de yeni bir video ile karşınızdayız. Şöyle üstümü de düzelteyim. Ekran önüne çıkıyoruz lan. Biraz şöyle bir pasaklı olmayalım ya. Bugün Türkiye Ligi'nden birkaç tane oyuncuya teklif yaptım. Bunların hem ilk önce maçı oynayacağız. Daha sonra da bunların sonucunu kimler bize gelmek istiyor ona göre sizlere soracağım. Ee, gelmek isteyen adamları aramızda oylama yapacağız ve onu takıma devre arasında katacağız. İsterseniz öncelikle kimlerle görüştüğümüze bir bakalım. Sanırım şuradan, evet. Şimdi Rugani transfer listesindeydi. Dif, De, Deulofeu, bunu okuyamayacağım. Bunu montajda büyük ihtimal atabilirim. Rugani, Ryan Babel, Marega ve Muğdat Çelik. İki tane Türkiye Ligi'nde oynayan oyuncu var. Ryan Babel ve Muğdat Çelik. Bu ikisine teklifler yaptım. Babel'e on yedi milyon, Muğdat'a da dört milyonluk bir teklif yaptım. Ee, <clears throat> bu arada Muğdat'ın hızı falan çok iyi. Ee, Babel'in de çok iyi. Babel'in tabii şut gücü falan da yardırıyor. Bu ikisi de maç sonunda bakalım bize ne cevap verecekler. Birlikte bakacağız. Maçımıza geçeceğiz ilk önce. Güzel bir like bekliyorum bu videoya. Eğer ki bu video yüz like'ı geçerse bir tane dünya yıldızı, bir çilek daha takıma katacağım. Bir çilek daha arkadaşlar. Her şeyimizi ortaya koyacağız diyor. Maça geçeceğiz ve rakip gördüğünüz gibi Arsenal. Bugün Arsenal'e bir gondik yapacağız. Bakalım olacak mı? Maçımıza başlıyoruz. Süperstar'da rakip Arsenal. Biz ilk sene şampiyon olmak tabii ki de isteriz ama şampiyon olmamız bu kadroyla zor gibi. Ama devre arası ve sezon sonunda yapacağımız takviyelerle büyük ihtimal birçok takımı gondikleyip bir sonraki yıl tabii Leicester City'de kalırsak, iyi bir performans sergilersek belki çok daha üst takımlara iyi bir teklifler alabiliriz. Bunu zaman gösterecek. Hadi maça geçelim. Maçımıza başladık. Aldık topu. Lewandowski biraz kontrollü çünkü rakip Arsenal, dikkatli olmak gerekiyor. Katı bir savunma yapıyoruz. Bu katı savunmayı Liverpool, Arsenal, gol pozisyonu Vardy! Jamie Vardy! Yalnız saygısızlık yaptı. Ben burada konuşurken Liverpool vesaire burada bir diyalog halindeyken pozisyona girip benim lafımı kesemezsin Vardy.
Neyse bu seferlik alttan aldıralım. İşte Jamie Vardy'nin golü. Bu kadar erken beklemiyordum. Aldık orta sahada. Ara pası çok iyi. Vardy ara paslarını sever. Bir ara Lewandowski'ye vermeyi düşündüm ama biraz da balık gol olmuş. Kaleci elini biraz yukarı tutsa. Va Lewandowski daha sonra geri kaçınca ona vermedim. Şimdi katı savunmayı görün siz. Kontrollü oynayarak rakibimize bugün bir gondik atacağız. Mkhitaryan, Mesut Özil. Tekrardan Mkhitaryan'ı gördü. Beruet, Ramsey, Çaka sürekli top yapıyorlar. İyi de yapıyorlar. Iborra kayarsın. Oo, kayamadık. Uzaklaştırdık. En sevdiğimiz kontra. Aa, Lewandowski. Yan, aa, Vardy'ymiş lan tam adamı. Jimmy. Ah Jimmy. Ben ona yalnız kaldığımızda Jimmy diyorum arkadaşlar. Bu arada kameram düştü. Oyunu sallayın, kamera düştü şu an. Aldık topu o. Pas Vardy'ye. Vardy. Pasını verdi. Geri gel. Orta, hakem bileğime vuruyor ama ya. Dikkat. Beyler sakin. Asensio oğlum, Asensio bunlarda mıydı lan? Asensio transfer listesindeydi. Bunlar aldı galiba. Öyle bir şey mi oldu ki? Çünkü transfer listesindeydi. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu Asensio nereden geldi? Arkadaşlar şu an gol atmamıza gerek yok. Yemeyelim yeter. Şu deplasmandan alacağımız üç puanla başkandan zam isteyebilirim. Leicester City'nin arkadaşlar geleneksel marşını biliyorsunuzdur. Ee, hatta şu anda şimdi söyleyeceğim hata başlarken o Leicester City o Le, ya böyle aptalca bir şey. Ee, o yüzden ben bunu çok fazla yayında söylemeyi doğru bulmuyorum. Fuchs, Albrighton, Pazar. Bir orta daha, Lewandowski istiyoruz bunu. Olmadı. Gelişine abi, gelişine oyunda çok kötü vuruyorlar ya. Hey, bu kadar açılmamamız gerekiyor adamım. Attı Lacazette. Bilekleri sağlam bir oyuncu Lacazette. Lacazette şımardı. İyi dedik ya. Allah. Kaleci. Oğlum vurun. Vur gitsin. Şimdi geliyor çalım. Allah cezanı vermesin. Alırsın yine. Albrighton. Açıklamada aldık. Topu kaptırabilirim ama kaybettiğim topu ölümüne tekrardan alırım diye bir açıklama yapmıştı. Daha bir halt göremedik. Jimmy Vardy kaçtı. Vardy. Attı Albrighton. Albrighton Lewandowski görecek ama yedi ceddini gondiklediler orada.
Belirli adamlar zaten defanstan bizim hiç çıkmıyor arkadaşlar. Fuchs. İyi kaçarsın. Albrighton. Albrighton'a orada işte top ya. Al o Albrighton. Atak. Aa, vücut çalımı yaptı bana. Morgan. Biraz yorgun gibi oynuyor. <laughs> Hood. Albrighton'a keşke hakem. Ya yeter ya. Yani bu Leicester City bilmiyorum ama bu ligde hep büyük takımlar arkadaşlar şey oluyor ya. Hani tutuluyor. Türkiye Ligi gibi. O pozisyon bence kırmızılıktı. Neyse. Maç yayınından sonra Erman Toroğlu'na soracağız. Sakin. Arsenal'e bak, korkudan kapandı. Attık. Of, bomboş lan. Oraya atmak istememiştim. Vardy. En ort... Of. Konuşamadım. Lewandowski boştu. Olmadı. Beyler dikkat. Eğer bir gondik yemek istemiyorsak defansa dönmek zorundayız. Tamam, onlar da çıkamadı. İlk yarı bitti. Vardy'nin dördüncü dakikada attığı golle bir sıfır üstün durumdayız. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Vardy ile başladık. Biraz sakin olalım. Vardy. Pas tekrardan. Hadi Lewandowski. Hadi Lewandowski. Olmadı. Kafayı bir de direğe vurmasın da taksidi bitmedi arkadaşlar adamın. Leicester City. Bakalım Muğdat'ı ya da Babel'i ikisinden biri gelecek mi? Yorumlara muhakkak. Şimdi bakacağız hangisi bizde oynamak istiyor. Ee, ona göre sizlerin tercihiyle takıma alırız arkadaşlar. Çünkü sonuçta birkaç tane Türk oyuncuyu getirmek istiyorum. Ya da Türkiye Ligi'nde oynayan oyuncu. Fuchs popocuğunu kaldırsaydın keşke ya. Allah! Kaleci. Sakin. Andre Silva. Ibora. Attı pasını. Al Brighton. Al. Al artık Brighton. Attı çalımı. Pasını verdi. Jamie Vardy. E yani o pası alsa Lewandowski boş kaleye bırakacaktı pası verdiğimde ama Lewandowski'yi bu ligde gol kralı yapmak istiyorum ama bakalım nasıl yapacağız. Vardy. Lewandowski.
Bu nasıl offside ya? Maçtan önce yan hakeme bir yirmi lira sıkıştırmamız gerekiyordu arkadaşlar. Bir yirmi lira gerekiyordu çünkü bu şekilde her gördüğünü kaldırıyor. Her gördüğünü kaldırıyor da biraz şey oldu. Albright'ın sever böyle topları.
Şimdi vurdu ve gol! Allah'ım gol! Allah'ım! Allah'ım gol! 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 İşte bu değerli seyirciler, işte bu! İşte
iki sıfır oldu. Gol geldi. Bu arada sizce takımda en faydalı, bu golü yiyelim öyle söyleyeyim. Of. Evet. Bu takımda sizce forvet olarak en faydalı forvet Lewandowski mi yoksa Vardy mi? Bunu sizden bekliyorum. Sanki duydu. Sanki duydu. Sanki duydu Lewandowski. Sanki dediğimi duydu. Lewandowski üç sıfır. Harika bir top. Çok iyi gördüm kaçtığını. Bir kare X orada. Lewandowski köşeyi çok iyi görüyor. Attı Lewandowski. Lewandowski vururum. Direkt vuracağım. Lewandowski. Popo gibi bir şut. Diabate yaptığı açıklamada beni oynatın, Lewandowski'ye otuz gol attırayım dedi. Yaptığı röportajda. Oo, yok bir şey. Tamam, sakin olun. Yani bu sakin olmuş halimiz arkadaşlar. Mkhitaryan tehlikelidir. Bizde olması lazımdı onun. Onun bizde olması lazım. Kalecinin ellerine vurdu sandım ha. Lewandowski, Diabate, Diabate. Orta olmadı. Diabate biraz düz bir oyuncu. Yani alıp direkt orta açsın falan ama bakalım belki ilk on bir oynatabiliriz ama Albright'ın da gerçekten iyi bir performans veriyor. Artık maçın bitmesine çok az kaldı. Bu kadar arkadaşlar boşluk niye veriyorsunuz ya? Köşeyi gör. Attı pasını. İçeriye görürse olmadı. Ama maçın artık son düdüğü Jimmy Vardy'nin ve Lewandowski'nin attığı gollerle üç sıfır maçımızı alıyoruz arkadaşlar.
Ve şimdi bakalım Babel ve e, Rugani, Muğdat Çelik, bunlardaki transfer görüşmelerimiz ne oldu? Aslında maçın so- yani sonucuna baktığımızda üç sıfır ama e, beş tane şut çekmişiz. üç şut da onlar çekmiş. Aslında yanıltıcı bir skor. Bu kadar fark yoktu arada. Ama biz dördüncü maçımızda üçüncü galibiyetimizi aldık. Sadece Manchester United'da, altımızdaki Manchester United'da maçta yenilmiştik. Onun dışında yenilgimiz yok. Fire vermeden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Ee, Ndidi de ciddi bir gelişme gösteriyor diyor. Böyle geliştirme gösterdi mi arkadaşlar, onu ilk on bire alacaksınız. Haberiniz olsun. Şimdi bakalım. Favori oyuncularım için bir oyuncu kaydetmenin zamanı geldi diyor. Birçok oyuncu yöneteceksiniz fakat yıldızınız olduğu düşündüğünüz. Arkadaşlar sizce favori oyuncularımı hangisini yapayım? Favori oyuncuların bölümünde yer almasını istediğin oyuncuyu seçin diyor. Bence kesinlikle Lewandowski. Yani en azından oyuna da baktığımızda ben Lewandowski'yi seçeyim mi? Bunu size bırakıyorum arkadaşlar. Siz yorumlarda bana Lewandowski vardı ya da farklı biri bana söyleyin, onu yapayım arkadaşlar favori oyuncu. Şimdi bunu yapmayacağım. Siz belirliyorsunuz her şeyi. Her zaman olduğu gibi. Bunu da siz belirleyin. Ee, bir de zamanı ileri alalım. Ha, favori oyuncu seçmeden olmuyor. O zaman bölümü burada bitirelim. Çünkü bunu sizin seçmenizi istiyorum. Favori oyuncuları hangisi olacağını bana e, yorumlar kısmında yazın. En fazla oyu alan oyuncumu favori oyuncu yapayım. Aynı zamanda da e, diğer transfer gelişmelerinde bir sonraki ana ligin hemen başında e, ne olduğunu size sorarız. Hangileri gelmek istiyor vesaire. E, sizin tercihlerinizle işlem yaparız. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ana lig serüveninde görüşmek üzere. Hoşça kalın.